Merdivenlerimize duman girmemesi için basınçlandırma sistemi gibi bir detayımız var. Daha çok mekanik mühendisleri, makine mühendislerinin aslında tasarladığı bir konudur. Sizi neden ilgilendiriyor? Çünkü sizin de bu mekanik bir basınçlandırma sistemi kurabilmek için belki de merdiven kuyunuzun yanında şaft oluşturmanız gerekiyor. Siz bunları başlangıç aşamasında şaftı öngörmezseniz merdiven basınçlandırma sistemi için bir çekirdek tasarımı yapıp çekirdeğin verimini hesapladıktan sonra bizim ama burada basınçlandırmamız olması gerekiyor dediğinde mekanik tasarımcı o çekirdeğin alanını büyüterek kiralanabilir veya satılabilir alanları küçülteceğiniz için işverene bunun hesabını siz veriyorsunuz. Dolayısıyla sizin mimarlar olarak bütün bu konularda tamam tasarımını bilmek zorunda değilsiniz. Ancak yapı yüksekliği 51,5'u geçiyorsa, bodrum katsayısı 4'ten fazlaysa veya merdiven kuyu yüksekliği 30,5 metreden fazlaysa buraya bir basınçlandırma sistemi yapılacağını ve bunun için nasıl şartlara, nasıl önlemlere ihtiyaç duyulacağını bilmenize ihtiyaç var. Bu da sizin sorumluluk alanınıza bir şekilde girmiş oluyor.